Dünyanın en büyük arkeoloji müzesi unvanını taşıyan Hatay Arkeoloji Müzesi ziyaretçilerini bekliyor. Birbirinden farklı eserlerle ziyaretçilerini karşılayan Hatay Arkeoloji Müzesi gelen konuklarına tarihi yaşatıyor. Çağdaş müzeciliğin bütün donanımlarına sahip olarak yapılan Hatay Arkeoloji Müzesi'nde Paleolitik, Neolitik, Kalkolitik, Tunç Çağı, Hitit, Hellenistik, Roma, Doğu Roma, Selçuklu ve Osmanlı döneminden pek çok önemli eser yer alıyor. Sergilenen mozaiklerin toplam alanı 3250 metrekareyi bulması nedeniyle dünyanın en büyük mozaiklerinin sergilendiği müze unvanına da sahip olan Hatay Arkeoloji Müzesi, detaylı işlenmiş ve benzersiz renkli taşlarla çalışılmış mozaik koleksiyonuna sahip. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyon Başkanı AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Hatay Arkeoloji Müzesi'nin ziyaretçilerini beklediğini belirterek şöyle konuştu.
Herkesi dünyanın en büyük mozaik müzesinden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bizim için çok mutlu bir gün. Müzemizde maşallah bir cumartesi günü insanlar dolup dolup taşıyorlar. Bu güzel müzemizin çok değerli müdiresi hanımefendi ve Hatay İl Kültür Müdürümüzle beraber bugün Hatay Müzemizdeyiz. Hatay Arkeoloji Müzesi salgın sonrası dönemde ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Bütün Anadolu'yu, Hatay'ı, Ankara'yı, İstanbul'u, Konya'yı ve bütün hemşerilerimizi biz müzemizde misafir etmek istiyoruz. Hatay Türkiye'nin açık hava müzesidir. Hatay Türkiye'nin hikayesi olan şehirlerinden bir tanesidir. Biz de bu şehrin bir mensubu olmaktan iftihar ediyoruz. Gerçekten turizm bacasız sanayidir ve Türkiye'nin turizmde çok önemli alacağı mesafeler vardır. Bu vesileyle ben bu dünyanın en büyük mozaik müzesinin yapılmasına vesile olan Suriye Savaşı gibi bir savaşın olduğu dönemde bu müzeyi şehrimize kazandıran Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Biz şimdi hep şunu söylüyoruz. Şimdi Hatay zamanı. Hatay'ı bir insan hayatında muhakkak görmeli. Buranın yemekleri, buranın müzeleri, buranın denizi, buranın dağları, buranın gerçekten tarihi ören yerleri muhteşem bir yer. Burası tarihten bu yana Doğu'nun kraliçesi olarak anılan bir yer ve biz şehrimize bütün insanlarımızı bekliyoruz. Uzakta olanları, yakında olanları. Türkiye'nin farklı yerlerinde, dünyanın farklı yerlerinde yaşayan herkesi müzemizde, şehrimizde misafir etmekten gurur duyuyoruz. Şu anda bizim şehrimizde 5 tane müze var. Bir tane Hatay Arkeoloji Müzesi, dünyanın en büyük mozaik müzesi. Hatay Şehir Müzesi, bu Türkiye'nin en güzel şehir müzelerinden bir tanesi. Necmi Afsuroğlu Müzemiz var. Dünyanın en büyük yekpare mozaiğinin üzerinde duruyor. Yine müze otel olarak bilinen yerde. Burada tıbbi bitkiler Tıbbi aromatik bitkiler müzemiz var. Yine ayrıca bir tane gastronomi müzemiz var. Bak saymakla bitmiyor. Bir tane de yeni açılacak inşallah edebiyat müzemiz olacak. Bunlar sadece Antakya'da. Aynı şekilde İskenderun'da, Reyhanlı'da, başka ilçelerimizde de müzeler var. Biz Hatay'ı inşallah ömrümüz göreceğiz bunu. Biz Hatay'ı Türkiye'nin kültür turizminin başkenti haline getirmek gibi bir hedefimiz var.
İlk kez mi geliyorsunuz?
Evet, ilk kez geliyoruz.
Nasıl buldunuz?
Valla çok geniş, harika buldum. Güzel eserler de çok tatmin edici boyutta.
Nereden geldiniz?
İzmir'den geldim.
Tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyorum son derece. Bence mutlaka görülmesi gereken müzelerden bir tanesi Türkiye'de.
En fazla ilginizi çeken eser hangisiydi?
En fazla iki Hitit Kralı Şuppiluliuma'nın heykeli beni çok da gerçekten etkiledi.
İlk kez mi geliyorsunuz Hatay'a?
Evet, ilk defa geliyoruz.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel kültür işte ne bileyim geçmişler medeniyeti çok güzel. Güzel bulduk yani.
Nereden geldiniz?
Zonguldak Ereğli'den geliyoruz.
Zonguldak Ereğli'den.
Evet.
Diğerlerine ya da işte Türkiye'deki vatandaşların buraya gelmesini tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum. Ediyorum.
Peki.
Tarihi öğrenmeler açısından tavsiye ediyorum yani.
En çok ilginizi çeken eser hangisiydi? Aklınıza kalan bir eser var mı?
En çok ilgimi çeken mızraklar falan vardı orada. Mızrak uçları falan vardı onlar. Ufak ufak heykelcilikler. Onlar yani.